Merhaba arkadaşlar, ben K Y K Borçluları Hareketi'nden Can Deniz. Ee, yaklaşık üç ay geçti, ee, üç buçuk ay oldu. Ee, K Y K borçlarının, K Y K borçlarının silinmesi üzerine bir mücadele veriyoruz. Ee, bu mücadelenin ilk toplantısından beri e, uyarı eylemleri yaptık, tek çalışmaları yaptık. Ee, İstanbul K Y K İl binası önüne gittik, Kayseri'de basın açıklaması yaptık. Ee, ülke gündemine girdik. Ve bu mücadelede e, bu borçların silinmesi üzerine bir kanun çıkarılması üzerine e, mücadelemiz halen daha devam ediyor. E, ilk toplantımızdan beri e, vurguladığımız şey Ankara'ya yürümekti. Fakat e, pandeminin artık daha da yoğunlaşması ve e, ülke geneli sokağa çıkma yasakları ve benzeri uygulamaların olması, olmasıyla alakalı olarak e, bu talep biraz daha e, durağanlaşmış gözükebilir. Fakat durum böyle değil. Biz e, yineledik. Daha önce de söyledik. Şimdi tekrar söylüyoruz. E, bu borçlar silinmezse, bir şekilde artık bu yük bizim üzerimizden alınmazsa biz farklı farklı illerden, merkez noktalardan birleşe birleşe Ankara'ya yürüyeceğiz.
Bizler K Y K borçluları olarak borçlarımızın silinmesini istiyoruz. K Y K Borçluları Hareketi olarak da ilk günden bu yana yapmış olduğumuz toplantılarda aldığımız kararlardan biri Ankara yürüyüşü. Bu yürüyüşle ilgili net bir tarih söz konusu değil, pandemi sürecinde ve yasaklarında olduğumuz için. Bu yürüyüşle ilgili şöyle bir durum söz konusu. Şehirlerden eş zamanlı olarak yapılması planlanıyor. Nihai hedef olarak da bu yürüyüşün gerçekleştirileceğini öngörüyoruz.
Merhabalar, ben K Y K Borçluları Hareketi'nden Ebru. Ee, üniversiteye gittiğimiz dönemde okumak için, okula ulaşmak, yemekhane masraflarımızı karşılamak ve barınmak için aldığımız bu K Y K borcunu şu anda istihdam edilemediğimiz ve iş bulamadığımız için ödeyemiyoruz. İş bulan arkadaşlarımız haftalık veya günlük işlerde veya en fazlası asgari ücret aldığı işlerde çalışmak zorundalar. Ve bu e, taksidi yedi yüz sekiz yüz lira olan K Y K borcunu ödemek için yetersiz bir miktar. E, bizlerin toplam borcu bilinemiyor çünkü bakanlık tarafından bu konuda herhangi bir açıklama yapılmadı. Ama kişi kişi düşünürsek en az borcun on bin T L olduğu bir durumdan bahsediyoruz.
Gün geçtikçe faiz ekleniyor, yıllar geçtikçe faizler katlanıyor. Faizi ana borcunu geçmiş çok fazla arkadaşımız var ve bu e, bizleri büyük bir çıkmaza sürüklüyor. Gençler işsiz, gençler istihdam edilmiyor ama onlardan borcu ödemeleri bekleniyor. Başta dediğim gibi biz bu borcu ödeyemiyoruz.